Ateş İnşaat, Geçmişin İzinde'yi sunar.
Altaş T V ekranından merhabalar. Geçmişin İzinde adlı programa tekrardan karşınızdayız. Bildiğiniz üzere yeni bir seriye başladık. Kıymetli hocalarımla birlikte Doçent Doktor Mehmet Kabacık ve Doktor Öğretim Üyesi Faruk Yüksel. Hocalarım hoş geldiniz.
Hoş bulduk değerli hocam.
Sağ olun. Nasılsınız hocam?
Teşekkür ederim hocam. Hoş bulduk. Sağ olun. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ederim. Geçen hafta başlamıştık.
Evet.
Osmanlı serisinden sonra aynı zamanda Ramazan da geldi malumunuz.
Evet.
<clears throat> Yeme içme biraz da acıktırıyor. <laughs> Ama şöyle Faruk Hocam, sizde ilk programımız ama e, Mehmet Hocam'a daha önce çektiğimizde yemek programı. Hocamın bir sözü vardı. Hocam e, bir gün yemek yaptığımda sizi çağıracağım demişti.
İnşallah, inşallah.
Sözünüzü hala bekliyoruz hocam.
Tabii tabii geçerli. İnşallah e, mutfakta öğrencilere yaptığımız yemeklerde sizler de tadımsamak amaçlı. Sonuçta buna da birisi lazım.
Tabii ki yemeğe de biri lazım.
<laughs> Tabii.
Biz tarihçiler olarak iyi yeriz Faruk Hocam.
Hocamı hatta şeyde duysal analizde tadım jürisine yazalım bence.
Tabii tabii evet.
Duysal analiz yaptıralım.
O zaman buradan sözünü alıyorum.
Tamam, tamam.
Tamam, yeme içme bizim işimiz.
Evet.
E, kıymetli hocamla birlikte bugün farklı bir e, konu yapacağız. Çay ve kahveyi konuşacağız. Çay ve kahvenin tarihi üzerinden bir analiz yaparak bir tarih ve turizm ilişkisi içerisinde konuyu sizlere anlatmaya çalışacağız. Evet hocam, söz sizde.
Evet, teşekkür ediyoruz. Ee, tabii Ramazan olması hasebiyle muhtemelen <clears throat> izleyenler de biraz e, canlı çekeceğiz belki ama şimdiden aflarına mahsuben diyoruz.
Ama şöyle oluyor, iftardan sonra izleyecekler.
Ha tamam o zaman.
Tamam, o anlamda e, yemekten sonra güzelce bir kahvelerini de çaylarını içebilirler.
Tamam. Tamam. O zaman tam da çayını kahvesini evet içerken tam da ona denk gelecektir. Bugün biz çay ve kahvenin biz tarihsel serüveninden başlayalım dedik hocamla beraber. Ee, tabii hocamla aramızda çok yaş farkı olmasa dahi ben çay tarafında biraz daha yaşım itibariyle <laughs> o biraz daha
Faruk Hocam biraz da Avrupa'yı tarzı var duruşu gibi, bu kahveyi sever gibi duruyor değil mi hocam?
Ama
Evet, evet, biraz kahveci gibi.
kahveyi seviyor.
özümüzü tabii inkar etmiyoruz ama çayın da e, bizim toplumumuzdaki e, geçmişi sanıldığı kadar eski değil aslında.
Değil evet. Değil.
Hocam zaten bahsedecektir.
Değil. Değil evet.
Kahve daha eski.
Ama milli içeceğimiz oldu sonuçta yani dönüşümle birlikte.
Evet, evet doğru.
Evet, evet şu anda öyle. Yani çok yeni girdi ama çok çabuk biz bunu benimsedik. Hatta kültürümüzün vazgeçmez parçası haline geldi. Esasında bir ürünün kültür olabilmesi böyle uzun zaman gerektiren bir süreçtir. Hemen olacak bir şey değildir. Ama biz çayı çok benimsedik, çok sevdik. Ee, şu anda yapılan çalışmalara göre Türkiye'de sudan sonra en çok içilen ikinci sırada geçecek. Gerçi kahve yavaş yavaş o tahtını, evet, evet tahtı sallanıyor.
Gençler arasında evet.
Kahve biraz daha yaklaşmaya başladı.
Ama kahve şu an şey hocam, biraz daha şu anki e, üçüncü ya da ikinci dalga kahveciler diyoruz. Zaten e, biraz sonra da değineceğim, e, vaktimiz yeterli olursa.
Tabii tabii.
Biraz da popüler kültürün e, bir parçası olarak e, hayatlarımıza girdi
Evet.
Kahve içmeden ayrılamam.
aslında.
O, o etkiler ve gençleri etkilemeye başladı sözler bile.
Evet. Evet, evet. Daha çok hani bu e, hayatlarımızda aslında üçüncü mekan olarak, şimdi de birinci mekan olarak evlerimiz kabul edilir. İş yerlerimiz ikinci mekandır. Evle iş yeri arasındaki e, kahve içme mekanları da üçüncü mekan olarak ikinci dalga kahvecilerle hayatımıza girdi.
Evet.
E, bunlara değineceğiz. Ben yine hocamı böldüm o arada ama.
Yok estağfurullah.
Evet.
Tabii tarihsel süreçte çay kahveden daha erken e, yapılan çalışmalarda rastlanılmış, e, tüketime başlanmış.
Evet.
Milattan önce iki binli yıllarda falan diye geçiyor. Kökeni Çin'dir. E, Çin'in bir iki bölgesinde çaya rastlanıyor. E, ve ismini de buradan alıyor. Çok ilginç. E, Çin'in kuzeyindeki e, Mandarin lehçesiyle güneyindeki Amoy lehçesi arasında farklılık var. Kuzeydeki Mandarin lehçesinde çaya ça diye adlandırılıyor. Güneydeki Amoy lehçesinde de te diye e, adlandırılıyor. Bugün İngilizce'de tea denmesi oradan kaynaklı. Çünkü güneyden e, bir çayın transferi söz konusu şeye, e, Avrupa'ya. E, kuzeyden bize gelişi ise Rusya, Hindistan üzerinden geldiği için biz çay diye adlandırıyoruz. E, İngilizler bunu tea diye adlandırıyorlar. Çin'de her ikisi de var. Lehçelere göre değişiyor. E, evet, Çin'de ilk defa bulunduğu söyleniyor. E, orada bugün bildiğimiz tarzda çayın yapıldığı ama e, çayın daha çok e, işte zevk veren, keyif veren bir içecekten ziyade daha çok tıbbi amaçlı kullanıldığı kaynaklarda var. Ondan bahsediliyor. Tedavi edici, iyileştirici özelliğinden bahsediyor. Ee, Çin dışında ilk defa kullanılmış Japonya'da. Ee, dokuzuncu yüzyılda Japonya'ya geçiyor ve Japonya'da çay kullanımı var. Hatta e, imparator çayı çok seviyor. Ee, çay seremonileri falan bugün meşhurdur Japonya'da. Belki şeyden takip ediyorsunuz, sosyal medyadan veya internetten. Ee, ve bir dini inanç e, bağlamında da değerlendiriyorlar. Yani çayı bir seremonisini bir dini ritüele benzetiyorlar Japonya'da. O kadar değer veriyorlar. Ee, ve dokuzuncu yüzyılda çayın ziraatı başlıyor. Çay ilk başta e, doğal bir bitki e, yetiştiriliyor Çin'de. Japonlar bunu çok sevdikleri için ziraati, tarımsal faaliyetlere başlıyorlar. Sonrasında işte kuzeyden, Rusya'dan, Hindistan'dan e, bize geliyor. Türkiye Cumhuriyetler'deki, gerçi siz Türkistan tabirini daha çok kullanmamızı istiyorsunuz. Türkistan bölgesinde e, çay var ama e, daha çok de keyif verici olmasından ziyade işte hastalıkları iyileştirici özelliği. Bir de soğuk iklimler biliyorsunuz. İnsanların sıcağa ihtiyacı var. E, işte kendilerinin vücut ısılarını koruyabilmeleri için böyle sıcak bir içecek olarak çay gerçekten o bölgede çok fazla seviliyor. Ee, bize Türkler, ya günümüz Türkiye'sine gelmesi çok çok daha yeni. Çok yeni bir kavram. on dokuzuncu yüzyıl Orta Asya'dan bağlantısıyla Osmanlı'ya gelmesi bin sekiz yüzlerin elli bin sekiz yüz otuzlar falan. Ben birkaç tarih not almıştım onunla ilgili. Ee, bize çok daha yeni. Ama İngilizler sömürgecilik ve Hollandalılar aynı şekilde coğrafi keşifler vasıtasıyla çayı fark ediyorlar. Ee, ve onu bütün dünyaya kendileri o işte e, baharat yoluyla, ne bileyim o ticaret, deniz ticaret yoluyla falan Avrupa'ya yaygınlaşıyor. Hatta bu konuda Hollandalılarla bir rekabet söz konusu. İngilizler, Hollandalılar.
İngiliz, İngiltere'de çok meşhur değil mi çay?
Tabii şu anda dünyada evet beş çay onlardan geliyor, evet İngilizlerden geliyor.
Hatta beş çay mıydı hocam? Evet, beş çay. Evet.
Belki de dünyada Çin ve bizden sonra en çok çay tüketen toplum İngilizler. Onlar biraz daha böyle yumuşak, sütlü tarzda çaylar daha seviyorlar. Sadeleştirip. Ama işin içerisinde para var, ticaret var ve bunu da kimseye kaptırmak istemiyorlar. Hollandalılara bir rekabet söz konusu. Bugün bildiğimiz tarzda bir ticaret savaşı o zaman da başlıyor çay üzerinden. Çin ve İngiltere üzerinde bu sefer başlıyor ve Çin tamamen kapatıyor İngilizlere çay vermeyi falan. Bu sefer İngilizler de bu çaydaki üstünlüklerini ele geçirmek için, ticareti kaptırmamak için Hindistan bölgesinde çay tarımına başlıyorlar. Önce ajanlar gönderiyorlar. Çin'den o çayın tarımın nasıl yapıldığını öğreniyorlar. Tohumları falan alıyorlar, fidanları alıyorlar. Hindistan, işte Seylan, Malezya, Bangladeş bölgesinde çayın yayımı İngilizler sayesindedir. İngilizler bunu şey, para kazanmak için yapıyorlar. Daha sonra çayın ticareti bir süre Amsterdam'a geçiyor Hollandalılar vasıtasıyla ama bugün günümüzde çayın borsası Londra'da. Oradan yönetiliyor. Çay fiyatları oradan belirleniyor. Şimdi bize geliş süreci evet çok daha yeni. Biz e, e, büyük oranda Ruslar ve İranlardan öğreniyoruz çay tüketmeyi. E, giriş noktası ise bizde Kuzeydoğu'da Kars, Ardahan işgali sırasında Ruslardan öğreniyoruz. Erzurum işgali sırasında. Bir de güneyde Hakkari, Van tarafında İran'da ticaret vasıtasıyla öğreniyoruz. Bugün bile hala bakıldığında Kars, Ardahan, Erzurum'da çay semaverli içilir. Semaver bir Rus kültürüdür. Onlar da öğrenmişler. Ee, güneye indiğimizde Van, Hakkari taraflarına gittiğimizde çay daha böyle koyu, yoğun bir demle içilir. Çünkü İran'da öyle içiliyor çay. Oradan almışlar o kültürü. Hala devam ediyor. Ee, ve özellikle zaten iklim olarak Kars, Ardahan, Erzurum biliyorsunuz çok soğuk. Çay bir ısınma aracı olarak da görülüyor. Ee, belki ilerleyen zamanlarda vakit olursa çayın oradaki içim kültüründen de biraz bahsedebilirim. Ee, sonrasında e, işte ikinci Abdülhamit zamanında çayın e, hastalıkları tedavi edici özelliği falan var. Bunu biliniyor. Osmanlı tıbbında biliniyor bunlar.
Hatta yeşil çay, beyaz çay, tüm çayın modelleri var.
Evet, yeşil çay. Onlar biliniyor ve kayıtlarda var. Mesela saraya giren malzemelerde var. Çay alındı var. Ama çay şeyden alınıyor. İngilizlerden değil de e, Japonlardan alınıyor. O zaman Japonlar bu konuda biraz daha iyiler. E, ve ikinci Abdülhamit şey talimatı veriyor. Bu çayın ülke sınırları içerisinde dikilmesi, ekilmesi talimatını veriyor. Ve Japonlardan alınan çay fidanları Bursa'da, Selanik'te ve İstanbul'da deneniyor ama tutmuyor. Olmuyor. Özellikle Bursa'da çok uğraşıyorlar ve şey alamıyorlar, verim alamıyorlar. Daha sonra işte yine ikinci Abdülhamit zamanında E, bir ziraat mühendisi şeye görevlendiriliyor. Gürcistan Batum tarafına görevlendiriliyor. Oradan çay fidanlarını inceliyor, bakıyor ve e, oraya gittiğinde şeyi fark ediyor e, ziraat mühendisi. Rize'nin, Artvin'in, Trabzon'un buna çok müsait olduğunu, orada bu işin yapılacağı kanısına varıyor ve e, ilk defa çay tarımı ile ilgili çalışmaları orada yapıyor. E, tabii bu çok daha uzun, devam edecek e, ama çaydan çok daha eski tabii Osmanlı'da sarayda kahve var. İsterseniz kahveyi bir başlayalım.
Tabii ki.
Evet, evet.
E, o zamana gelinceye kadar çay devam edelim.
Kıymetli hocam.
Ee, hocama teşekkür ediyorum bu arada bize çayla ilgili vermiş olduğu bilgilerden dolayı.
Artık içerken aklıma bu çay tarihi gelecek hocam.
Tabii ki.
Evet. Ee, şimdi tabii kahvenin de tarihi oldukça eski. Özellikle bizim kültürümüzde çok daha eski. Ee, kahve tabii genel görüş birliği olarak altıncı yüzyılda Etiyopya'da kavrulmamış olarak e, keşfedildiği e, söylenir ve e, büyük oranda da bu e, kabul edilir. E, kahvenin mekanı olarak Yemen iklim koşullarından dolayı işaret edilse de aslında altıncı yüzyılda keşfedilen kahve e, bir koyun çobanı tarafından kavrulmamış olarak e, keşfedildiği söylenir. E, Yemen'e e, on ikinci yüzyılda gidiyor aslında. Yani Etiyopya'da evet yetiştiriliyor. Sonrasında e, diğer Arap ülkelerine e, belli bir zaman geçtikten sonra ilk olarak Yemen'de on ikinci yüzyılda e, kahve tanıtılıyor. Tabii orada da kabul görüyor. Hatta e, mutasavvıflar Yemen'de e, ibadetleri için, geceleri uyanık kalabilmek için kahve tüketiyorlar. İlginçtir ki e, on dördüncü yüzyıla gelindiğinde Yemen'de kahve sarhoşluk veren bir içecek olduğu için o dönemin e, önde gelen e, dini e, önderleri kahveyi otuz yıl boyunca yasaklıyor. Ama sonra tekrar bir araya geliyorlar. E, kahvenin aslında sarhoşluk verici bir etkisinin olmadığı ve Müslümanlara uygun bir içecek olduğuna kanaat getiriliyor ve yasak kaldırılıyor. E,
Hocam burada ben bir ekleme yapayım. Aynı şey çayda da geçerli.
tabii.
Ee, Avrupa'ya çay ilk defa gittiğinde Avrupa'daki şeyler, papazlar diyorlar ki bu tehlikeli bir şey. Biz bunu kullanmayalım. Bu zarar verecek diyorlar ve uzun süre Avrupa'da çayın insanlar tarafından tüketilmesini engelliyorlar. Demek ki din yeme içme konusunda bayağı bir etkili.
Tabii direkt doğru, doğrudan etkili.
Evet.
Tabii ki. E, kültürü de e, her anlamda tabii ki e, etkiliyor. Yaşam, yaşamı düzenliyor aslında e, inanç biçimleri. E, nitekim e, kahve Etiyopya'da e, Ortodokslara bin sekiz yüz seksen dokuz yılına kadar yasaklanıyor bir Müslüman içeceği olduğu için.
Evet.
Ve yasak bin sekiz yüz seksen dokuz yılında kalkıyor.
Ama e, tabii kahvenin Etiyopya ve Yemen gibi e, Arap ülkelerindeki Etiyopya e, ilki kabul edilir bulunduğu yer. E, Doğu Afrika'dan e, Avrupa'ya, Asya'ya e, insanla beraber seyahat ettiği söylenir ki o dönem e, Kuzey Afrika'ya baktığımız zaman Osmanlı İmparatorluğu'nun e, himayesindeydi. E, dolayısıyla burada e, özellikle e, on dördüncü yüzyılda ve on beşinci yüzyılda kahve ticareti hem Osmanlı ekonomisini canlandırdı hem de Osmanlı üzerinden e, İtalya'ya ve buradan da tüm dünyaya yayıldı. E, kahve çekirdeklerine baktığımızda aslında bu Etiyopya'daki ilk keşfedilen kahve Arabica kahveydi. E, bundan çok sonra e, bin sekiz yüzlü yıllarda Robusta kahve e, keşfediliyor Kongo'da. E, tabii ikisi arasında fark var. Robusta hem e, yetiştirmek için gerekli iklim koşulları daha e, düşük yükseklikler ve e, kıyı bölgelerinde de yetişiyor. Daha e, dayanıklı bir çekirdek. E, şekil bakımından Arabica ve Robusta birbirinden farklı. E, Arabica biraz daha oval, e, Robusta ise yuvarlak e, çekirdeklere sahip. E, baktığınızda üretimi e, Robusta'nın daha az maliyetli ve daha dayanıklı bir kahve çekirdeği. Daha yoğun tatlar, e, sert tatlar için e, tercih edilebilen bir e, kahve çekirdeği
Bu kahvede şey de var diyorlar değil mi hocam? Hatta mesela günümüzde gençler arasında bayağı popüler. Mesela gittiği zaman moka içeceğiz diyorlar.
Evet.
Mokka'nın da e, bu bir liman adı olduğunu ve o limandan da dolayı da bu kahveye ad verildiği falan da söyleniyor.
oluyor. Şimdi çekirdeklere baktığımız zaman orijin dediğimiz yetiştiği bölgeye göre de isimler alıyor. Ancak şu var, e, aslında buna daha sonra değinecektim. Bu kahve dalgalarından bahsedecektik. E, birinci dalga, ikinci dalga ve üçüncü dalga olarak kahve akımlarından bahsederiz. Kahve e, bir içecek olarak tüketiminin ötesine geçmiş. Artık e, entelektüel sohbetlere e, konu olan bir içecek olarak kabul ediliyor. Popüler kültürün de bir parçası haline geldi. E, ve insanlar arasında bir sosyalleşme aracı olarak da tüketilen bir içecek. Dolayısıyla e, zincir işletmelere baktığımızda, e, şimdi marka söylemek istemiyorum tabii ki ama evet, o yüzden <laughs> şimdi biraz daha e, düşün, daha böyle dikkat ederek konuşmaya çalışıyorum ama e, baktığınızda bin dokuz yüz on iki yılında e, Amerika'da kahve Amerika'ya ulaşıyor ama bu dönem suda çözünebilen granül kahveler e, ve daha çok evde tüketmek için e, hazırlanan e, yapımı kolay kahveler ortaya çıkıyor.
Tabii. Geçen hafta çok bip yedik hocam.
Tabii zaman içerisinde E, kahvenin kalitesi, e, kalitesiyle ilgili çeşitli derecelendirmeler ortaya çıkıyor ve bunun peşinden bin dokuz yüz altmışlardan itibaren ikinci nesil, e, kahveciler ortaya çıkıyor. Tabii burada etkili olan özellikle bin sekiz yüzlü yıllardan sonra kahveyi, e, demleme ile ilgili yeni yöntemlerin geliştirilmiş olması. E, baktığımızda hepinizin tahmin edebileceği zincir işletmeler başta olmak üzere e, bir tanesi Amerika'da bin dokuz yüz yetmişlerde ilk şubesini açıyor. E, onunla birlikte ikinci dalga kahve konsepti başlıyor. E, bugün hala günümüzde ikinci dalga konsepti devam ediyor. Peki üçüncü dalga kahveciler nedir? Burada daha çok kahve çiftliği ile tüketici arasındaki baristanın hünerleri ön plana çıkarılmak isteniyor bakıldığında. Bunu da ilk defa İskandinav ülkelerinde e, bin dokuz yüz seksenli yıllardaki küçük kahvecilerde kahve deneyimi yaşayan e, Amerikalı e, bir e, gezgin e, iki binli yılların başında, doksanların sonu, iki bin üç yılında ilk defa üçüncü dalga kahveyi e, telaffuz e, ediyor. Burada tabii e, kahveyi yetiştiren çiftçinin de ön plana çıkması amaçlanıyor. E, baristanın e, demleme yeteneklerinin de ön plana çıkması amaçlanıyor ve daha butik, e, hatta kısa bir kahve çekirdeklerinin yer aldığı paketlerde, ambalajlarda kısa bir biyografi, e, çiftliği, e, kahveyi yetiştiren çiftlik sahiplerine ilişkin biyografi de yer alabiliyor. Özellikle bu e, W W W e, dediğimiz World Wide Web veya dot-com çılgınlığı olarak da e, anılır.
Hı hı.
Ondan sonra internet hayatımıza giriyor. Yani kullanıcı dostu internet e, hayatımıza giriyor. E, bu dönemde tabii bilgi paylaşımı da e, farklı bir boyuta evriliyor. Kahve severler de artık kahvenin nereden geldiği, kimler tarafından yetiştirildiği, işte kahvenin sertlik derecesi, çekirdek kalitesi gibi birçok bilgiye ulaşmak istiyorlar ve bunları internette de paylaşıyorlar. E, dolayısıyla bu şekilde üçüncü dalga kahve akımı doğmuş oluyor.
Bizim e, hocam bahsetti. E, yeme içme konusunda çok şey değilizdir biz. Çünkü yediğimizi şimdi pek söylemeyiz. Bize biraz ayıp karşılanır. Tarih boyunca bunları hiç not almamışız, yazmamışız ama kahvenin bu noktaya gelmesinin temelini Türkler oluşturuyor. Osman.
Bir kahvenin kırk yıl hatırı var hatta, yani
Osmanlı İmparatorluğu.
Tabii tabii.
güzel de bir atasözüdür.
Evet, evet,
Hem öyle hem de kahvenin serüvenindeki en önemli aşama Osmanlı zamanında oluyor.
Kahvehaneler değil mi? Kahvehaneler açılıyor.
Tabii tabii.
evet,
Yani Yemen'den alınıp gelmesi, İstanbul'a gelmesi Kanuni Sultan Süleyman zamanında.
evet.
Saraya girmesi de Kanuni Sultan Süleyman zamanında. Sonrasında Kanuni Sultan Süleyman'ın ikinci Viyana kuşatmasında giderken yanlarında kahveyi götürüyor askerler tabii yeme içmeyle beraber. O Viyana kuşatmasında başarısız olunca e, o ellerindeki ganimetin bir kısmını şeyde bırakıyorlar. O savaş alanında bırakıyorlar. Daha öncesinde İstanbul'da bir şekilde esir kalmış olan bir Avusturyalı e, işte bir vesileyle İstanbul'da esir kalmış ve orada kahveyi tatmış. E, şeyler Avusturyalılar e, O Osmanlı'dan geriye kalan kahveleri görünce bunlar bizi zehirleyecek galiba diyorlar. Böyle bir madde getirdiler, o yüzden bunlara dokunmayalım diye bunları yakmaya başladıklarında oradaki o İstanbul'da daha önce hapiste kalan birisi diyor ki aman sakın yapmayın, o çok değerli bir şeydir. Kahvedir diyor ve Avusturyalıların kahveyle tanışması böyle oluyor e, tarihte. Sonra Avusturya biliyorsun Viyana kahve konusu çok iyidir. Viyana eğer yolunuz düşmüştür muhtemelen.
Tabii tabii tabii.
Aslında şey Prusya hocam o dönem o şey e, Alm, bugünkü e, Almanya'nın olduğu coğrafya.
Evet. Evet.
E, sen bitir, ben hani ondan sonra birkaç ekleme yapayım.
Ve oradan yani dünyaya yayılma noktası orasıdır. Yani biz o konuda kahve konusunda e, asıl belki de şey bizim yani Türklerin e, o yüzden bu, ama maalesef biz biliyorsunuz birçok alanda olduğu gibi bu reklam pazarlama işini çok beceremediğimizden dolayı şu anda bu işi e, bütün dünyada kültür anlamda Amerikalılar aldı başına gidiyor. Evet hocam.
Aslında şöyle hocam, e, Osmanlı'ya bin beş yüz elli yılında geldiği kabul ediliyor. Tabii bunu şey Uluslararası Ticaret Merkezi'nin kaynakları hani bu şekilde söylüyor. E, kahveyle ilgili İstanbul'a kadar bin beş yüz elli yılında ulaştığı e, kabul ediliyor. Ancak bin dört yüz yetmiş beş yılında İstanbul'da kahve içildiğine dair e, söylentiler var. Ancak ne yazık ki hocamın dediği gibi yani bunların kaydı tam tutulmamış, sadece bir anekdot olarak kaldığı için e, daha kesin kayıtlar bin beş yüz elli yılına işaret ediyor.
Evet.
Ama öncesinde de İstanbul'da bir kahvehane olduğu e, ve kahve içildiğine dair e, anekdotlar yer alıyor. E, tabii İstanbul'a bin beş yüz elli yılında dedik. Bundan yüz yıl sonra bin altı yüz elli yılında e, İzmir'de yaşayan e, Ermeni e, bir girişimci, e, o dönem Osmanlı e, tebaası içerisinde e, İngiltere'deki bir ortağıyla birlikte bir ahırı kahvehaneye çeviriyorlar ve sonrasında bir kahve evi olarak devam ediyor. Yani Londra'da Avrupa'nın aslında ilk kahve mekanı, kahvehanesi e, bin altı yüz elli yılında bu şekilde açılmış oluyor. E, tabii kahve mekanları sonra e, sosyal alanlar haline geliyor. E, özellikle Prusya'da biraz önce e, hocamın da aslında söylediği coğraf, coğrafyaları işaret etmek istemiştim ben de. E, Prusya'da e, siyasi yapılanmalar olduğu gerekçesiyle o dönemin e, kralı tarafından e, kahvehanelerin kapatılmasına ilişkin bir karar alınıyor.
Aynı şey Osmanlı'da gerçekleşti.
Ancak
Bir an işte dedikodu yuvası oldu, Osmanlı'ya baş
Evet.
evet.
kaldırıldı gibi şekillerden dolayı kahve, şey, kahvehanelerde kapatılıyor.
Evet. Ancak o kadar güçlü bir lobi vardı ki e, karar daha ilan edilmeden iki gün önce geri çekilmek zorunda kaldı. Ama tabii bundan sonra kahveyi çok daha pahalıya e, ithal etmek zorunda kalmıştı Prusya. E, onun dışında e, dünyaya tabii şeyden yayıldı. <clears throat> Bu insanlarla birlikte elbette. Ama İtalyanların da bunda e, büyük rolü var.
Evet.
Ancak Robusta kahve keşfedildikten sonra işte e, Kongo'dan sonra Java'ya yayıldı. Daha sonra bugün baktığınızda hocamın da söylediği gibi Amerika'da özellikle e, Arabica kahve dahil yetiştiricilik bakımından, yani rekolte bakımından Amerika e, şu an e, birinci sırada ve e, kahvenin gelişim aşaması e, ve popüler kültürle il, ilişkisi daha çok Amerika'da gelişimini gösterdi.
Evet.
Ya bu şey gibi aslında, hani endüstri devrimi İngiltere'de doğdu ama gelişimini Amerika'da sürdürmüştü. Kahve de bir ürün olarak bu şekilde e, evet.
Bu algıyı yönetmekle alakalı Amerikalılar bu işi çok iyi beceriyorlar. Becerdiler şimdiye kadar.
Evet.
Biz evet bu konuda biraz e, iyi değildik. Hala da değiliz belki, bilmiyorum. Şimdi çayda da aynı durum geçerli. E, kahvede olduğu gibi bin sekiz yüz ellilerde ilk defa geldi söyleniyor ama ben bir iki tane kaynağa ulaştım bununla ilgili. bin yedi yüz on birde e, Ebu'l-Hayr Ahmet Efendi tarafından yazılan bir çay risalesi var Osmanlı'da. E, bunun içeriğine de şöyle bir baktım. Daha çok burada şeyden bahsediyor. Böyle çaydan keyif almaktan ziyade daha çok tıbbi amaçlı kullanımından bahsediyor. Mesela sarayda helvanede bununla ilgili macunlar yapıldığından bahsediyor. Yine bin sekiz yüz yetmiş sekizde Hacı Mehmet İzzet Efendi bir vali kendisi Adana'da bulunduğu süreç, Adana valiliği yaptığı süresince çayı, ama bu içiyor yalnız. Bu hem tedavi amaçlı kullanıyor hem de çok fazla severek içiyor çayı. Çay şeyden Çin'den Avrupa'ya ve Osmanlı'ya geliş sürecinde böyle bugün bildiğimiz tarzda kurutulmuş tarzda değil. Kurutulmuş ama böyle bir e, fabrikasyon, fermentasyon işlemi geçirmiş süreç değil. Soldurulmuş, yeşil yapraklar biraz da rengi böyle koyu yeşile dönmüş bir çay. E, bu bile götürülürken şey çok uzun süre tabii zaman alıyor. Yaklaşık doksan gün falan sürüyormuş Çin'den İngiltere'ye gitmesi gemilerle. Bu süreç içerisinde bozulmalar meydana geliyor. Bunun bozulmadan nasıl uzun süre saklayabiliriz düşünürken İngilizler Lipton diye bir girişimci e, bunu buluyor ve bin sekiz yüz ellilerin sonunda e, bir fabrika benzeri bir işletme kurarak bugün bildiğimiz kurutulmuş çayı, yani o siyah çayı elde ediyor ve İngiltere, evet, evet Lipton denilen bir girişimci tarafından ki bugün de bilindik bir markadır.
Günümüzdeki modern çay, çay o dönemde. Büyük ihtimalle burada yine bir bip yiyeceksiniz hocam.
Evet, ama bu bir şey, bilimsel anlamda bir çalışma yapıyor bu ve bugün bildiğimiz tarzda çayı bütün dünyaya pazarlayan kişi olarak biliniyor.
Evet.
Ee, yine e, ben şeyde kalmıştım, e, Osmanlı son dönemde çayın serüveninde kalmıştım. Cumhuriyet dönemine geçtiğimizde Atatürk e, işte bütün ülkede bir top, tarım politikası amaçlı e, işte tarımsal faaliyetlerin yapılmasıyla ilgili tarım zirvesi falan toplanıyor. Ve Zihni Derin diye bir mühendisi e, Rize'ye görevlendiriyor. O bölgede çünkü çay daha önce bu, yani orada bir çalışma yapılmıştı ama bir şey alınamamıştı, sonuç alınamamıştı. Ali Rıza Bey tarafından Halkalı Ziraat Okulu'nda bir e, teknisyendi. İkinci Abdülhamit'in görevlendirilmesiyle o gitmişti ama sonuç alamamıştı. Onun kaldığı yerden Zihni Derin çalışmalarını yapıyor. E, işte Batum'a gidiyor, Gürcistan'ın farklı yerlerine gidiyor ve orada bulduğu çayı Rize'de deniyor. bin dokuz yüz yirmi dört yılında deniyor. Ve ilk çaydan verimi, yani ilk çay fidanından çay yapraklarını bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında alıyor. Ama tabii yeni bir şeyin kabullenmesi biraz zordur. Rize'de halk bunu çok fazla benimsemiyor. Çünkü mısır tarlaları var, kızıl ağaçlar var. Onların kesilmesi gerekiyor ve yerine çay fidanlarının dikilmesi gerekiyor. Ee, ve bin dokuz yüz kırka kadar da bu biraz böyle şey gidiyor. Kör topal gidiyor, aksak gidiyor. Çok verim alınamıyor. Ee, bin dokuz yüz kırktan sonra artık çayla ilgili tarımlar biraz daha fazla yapmaya başlanıyor. bin dokuz yüz kırk yedi yılında da ilk defa Rize'de çay fabrikası açılıyor. Ama halkın bugün bildiğimiz tarzda o çayı e, bir geçim kaynağı haline getirmeleri bin dokuz yüz altmışlar. Bakın çok yeni bir tarihten bahsediyoruz. Yani günümüzden belki yüz sene öncesinden bahsediyoruz ama bu e, Anadolu'da ya da günümüz Türkiye'sinde halkın mutfağına girmesi bin dokuz yüz yetmişlerden sonrasındadır.
Daha kırk elli yıllık bir süreci varken kahvenin diyorsunuz en az beş yüz yıllık.
Evet, çok daha yeni bir şey. Çok çok daha eski kahvenin.
O yüzden bir kahvenin kırk yıl hatırı doğru yani. Çaydan daha çok hatırı var.
Doğru, tabii. Tabii, evet.
Kıymetli hocam şöyle bir iki dakikamız kaldı. Biraz daha topa, süre hızlı geçti.
Evet.
Ee, bak, kusura bakmayın nasıl geçti ben de anlamadım.
Va- Evet, konu tabii çay kahve olunca e, hızlı geçti.
Evet.
Evet, çayın serüveni kısaca böyle. Dediğim gibi çok uzun zaman anlatmamız gerekiyor bunu. E, ama bugün gerçekten sudan sonra en çok içtiğimiz çay içeceklerden bir tanesi. Kültürümüze çok çok önemli. Mutfakta işte yemeğin hazırlamasına tutun, türkülerden tutun manilere kadar risaleler yazılmış hakkında. E, sadece çay için yazılmış türküler var. Ben bir dönem türkülerde yemekleri çalışmıştım, oradan biliyorum. Ama onlara çok fazla bir şey vakit yok. Onlar artık başka bir programda.
Diğer programda biraz onlara da değinebiliriz hocam.
Çayın kültürüne evet girebiliriz.
Tabii tabii yani onlar türkülerle olan kısımlarına değinebiliriz hocam. Hı hı. Sizin ekleyeceğiniz şöyle bir dakika bir şey varsa hocam alalım.
Hocam bir dakikaya sığar mı bilmiyorum. Sadece <clears throat> bugün kahvenin geldiği noktada şunu söyleyeyim. Kahvenin tat ve bileşenlerine yönelik sekiz yüz farklı içerik söz konusu. Yani kahve artık e, ayrı bir kültür. Hani e, dünyada global turizm hareketlerine baktığımızda özellikle gastronomi ile ilgili şarapçılık mesela enoturizm dediğimiz e, ön plana çıkıyor ama bununla ilgili sadece iki yüz elli aroma söz konusu üzümlerle ilgili, ancak kahvede bu sekiz yüze kadar çıkıyor. Yani kahve artık başlı başına ayrı bir dünya olarak ayrı bir uzmanlık gerektiren bir Branş olarak karşımıza çıkıyor.
Hatta değil mi hocam? Bir yaşam şekli oldu. Hatta yaşamı şekillendiren e, bir olay oldu.
Evet, evet,
Şöyle geçen hafta kıymetli hocalarımla birlikte bir iki dakikada bir beş on dakikada olabilir şeye değinmiştik. İlk derbi değil mi?
Evet.
evet.
Karalahanacılar ve
Ya, bamyacılar ve şey lahanacılar.
Lahanacılar.
lahanacılar olarak. Bu hafta da çaycılar ve kahveciler olarak
Çay <laughs>
Evet.
konumuzu bu şekilde tamamlayabiliriz. Bilmiyorum sizin zevkiniz çay mıdır, kahve midir? Kıymetli hocamınki kahve, diğer hocamınki çaymış. Benim ise o anki psikolojime göre, ruh halime göre değişiyor. Haftaya tekrardan görüşmek dileğiyle.
Ateş İnşaat, Geçmişin İzinde'yi sundu.